Azmanlar Çetesi'nin bütün üyelerinin hapishaneden kaçtığı biraz önce doğrulandı. Bu adamlar çok tehlikeli kişiler. Ve kim bilir şu anda neredeler?
Bugünden itibaren kampın yeni eğitmenleri biziz.
Yaşlı adamın hazinesi burada bir yerde.
Sizce de bu adamlarda bir gariplik yok mu?
Nasıl yani?
Bilmiyorum ama hiç kamp eğitmenine benzemiyorlar. Galiba Sudenaz'ın yerini biliyorum. Azmanlar Çetesi.
Çocuklarla uğraşmaktan hazineyi aramaya çıkamadım.
Ben papatya istiyorum. Ya şu hazineyi bir bulalım, alırsın.
Anahtar olmadan kapıyı açmamız imkansız.
Papatya ablaya soralım.
Kimseye güvenemeyiz. Ya o da onlardansa?
Eğitmenler nerede? Konuşmak için 5 saniyem var.
Papatya!
Yaklaşma çocuklara.
Kımıldama!